Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bisikletimleyim. Arkadaşlar bisikletimi süs aldım. Nasıl olmuş? İşte bu ön teker, bu da arka teker. Göstereyim size, siz de görün bir dakika. Canım kaldırımdan sürmek istemiyorum. Yoksa ben yerden de sürebiliyorum arkadaşlar. Lan geri gitsene. Bir pardon. Kameraman çekilir misiniz? Nasıl olmuş? Videolarımı kaçırmamak için ve teksünger nokta com'a gelin. Süngerlerinizi buradan alın ve beni abone olmayı da unutmayın tabii. Bir de takip edin en yeni videolar. Hemen mesaj verin. Bay bay.